Lan bırak.
Hayır bak Yapmayın, yapmayın. Yapmayın. Durun. Durun, durun, durun. Kolcu kuvvetleri nerede? Durun, yapmayın bak abi.
İki tane koca adam bir tane çocuğu
Hayır, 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 arkada onların kendi davası var abi. Bizden bağımsız yani.
Oturun, hayır, hayır.
Abi, abi, abi bu, bu iki adam bir tane çocuğu almışlar ormana gidiyorlar odun kazıyoruz diye. Buna inanan var mı cidden
Tamam dur bak sen sakin. Sen sakin dinle.
Kardeşim o çocuk değil adam, gel gel. Gel çocuk demiş. Gel. Gel lan.
Lütfen oturup dinler misin? Bak size koltuk yaptım. Otur dinle abi.
Ben bu oduncularla oturmam abi.
Tamam oturup dinler misin? Otur bir.
Bunların ağzını kokuyor.
Oturma sen oturma Allah'ını siktimin çocuğu.
Oturup dinler misiniz arkadaşlar?
Bu lan kahpenin torunu.
Harbi meclisten fark yok ya nasıl?
Ya bir durun Allah aşkına bak sıra sıra vaatlerimizi açıklayalım. Ya arkadaşlar lütfen bak.
Lan acıktın mı gel.
Tamam gel odun tayfa arkaya abi. Odun tayfa arkaya. Odun tayfa gel abi gel gel odun tayfa gel arkaya.
Bak.
Ya.
Bak.
Ya, Reyaskan kedini sikeyim seni öldürme artık şu elemanı ya.
ya bak ben bu adamı
Ne istiyorsun amına koyayım bırak ya. Aa.
Yaz kedisine sövdüysen odun tayfa bozulur ha.
şey...
Yalnız.
Bir L D'de ölse
ben Perçin ölse, Perçin ölse bu kadar üzülmezdi ya.
Ben başa gelirsem
ya. Perçin ölse bu kadar takmazdı kafaya ya.
Ya hayır Reyaskan bir sus. Şu an ciddi bir müessesedeyiz. Dur.
Müessese mi?
Şimdi bir saniye.
Oğlum Chestleri kırma.
Hayır.
Furkan arkaya gel. Madenciler arkaya. Pardon şey oduncular.
Adam zaten daha, adam daha baştan zaten sıçtık yalnız.
O evlatlar arkaya oturuyormuş.
Bir herkes otursun.
Pardon. E, madenciler dedin zaten doğru demiştin.
Tamam oturur musunuz? Oturun arkadaşlar.
Tamam tamam. Lan
oğlum ben ne yaptım?
Herkes otursun.
Tamam tamam. Lan
Oha oğlum çiftel bir şey yap. Oha çiftel oynuyorum lan.
Tamam tamam.
Bak.
Oturun, oturun arkadaşlar.
tamam.
Vaatlerimizi dinleyin lütfen. Oturun koltuklarınıza geçin.
Kuzey sen de bir otursana.
Tamam, gel ye.
Hayır lan oturmayacağım ben sen.
S S alacağım, S S alacağım ya.
Tamam hadi.
Senin var ya.
Lan sen ne? Oğlum ortam, ortam
Ya niye öldürüyorsun oğlum beni? Ya niye öldürüyorsun beni? Oğlum hayır.
Lan etmiş pardon ben patates sandım.
Lan benim arkadaşım nerede?
Enayi herif ya.
Arkadaşlar toplan toplan lütfen lütfen. Olay çıkartmayalım yalvarırım.
Tamam hadi.
Otur abi otur otur herkes otursun. Şimdi öncelikle <clears throat> birinci ada mitingine hoş geldiniz hepiniz. Bu hem bir miting aynı zamanda bir konsey toplantısı.
Ya çek lan şu kafanı.
Burada bak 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 yapma yapma.
Ha. Ya çekmiyor kafasını çekmiyor kafasını ya.
Yapma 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 bak bakın, bakın,
Lan oğlum bak bak.
Hayda bak.
Arkadaşlar hayır olay çıkarmayın.
O, otoparka otoparka çık çık git şimdi erkekliğini orada yap.
Yapma, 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 Yapma.
Erkekliğini orada yap. Erkekliğini orada yap.
Onu var ya götünü sokarım senin.
Arkadaşlar çıkın.
Erkekliğini otoparkta yaparsın kardeşim.
Çekilin bak uzlaşma.
O bende bir şey yok.
Uzlaşma uz bak.
Ben, bana dokunma, bana dokunma.
Hayır uzlaşma. Uzla yapmayın ya.
Ya sal şu çocuğu artık ya sen sal harbi sal ya.
Tamam. Tam bu son.
Ya sal artık ya sal sal.
Tamam, tamam. Arkadaşlar hadi koltuklarımıza oturalım. Kimse kimseyle olay çıkarmasın. Başınızı eğin. Şimdi. <clears throat>
Başınızı eğin ne lan? Kral mısın anasını satayım? Bu bu faşist bu şey istiyor.
Hayır, hayır ben ben tamamen bu köydeki
Atın şunu.
Götüne sokacağım seni.
huzuru sağlamayı hedefliyorum.
<laughs> Ne yapıyor? Bak bak bak.
Bak bak.
Tamam arkadaşlar.
Bak.
Bak hayır. Onların evi ne yapıyorsun oğlum? Otur köşeye, köşeye, köşeye otur.
Bu şeriatçı, bu şeriat.
Bak.
Hayır, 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 hayır. Lütfen uzlaşma. Bakın sağ sessizlik. Devam ederseniz köyden sürgün arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
on beş Temmuz!
Abi ben bu adamlarla aynı köyde olmak istemiyorum ki zaten.
Ya tamam dur bak dur.
Erkekli, erkekliğini çıkışta.
Ya bak bir bir durun, bir durun.
Çıkışta. Çıkışta.
Mitinge başlamadık daha lütfen. Öncelikle birinci Ada Konseyi'ne hepiniz hoş geldiniz.
Hadi.
Tekrardan başlıyorum. Ne yapıyorsun oğlum ya? Bu nasıl bir yaratıklık oğlum, sen nesin ya? Harbi diyorum en...
Vurma orospu çocuğu! Allah'ını siktir seni! Niye öldürüyorsun durduk yere? Oğlum var ya Allah'ını Muhammed'ini sikeyim senin amına kodumun çocuğu. <laughs> Bekle oğlum.
Ya bir durun ya, bir
Ya
Bekle oğlum.
durun, oylama yapacağız.
Allah aşkına miting falan yapmayalım.
Onu yap.
Vallahi billahi miting yapamayacağız ya.
Ya yapacağım, bir izin versene.
Oğlum amına kodumun çocuğu bekle lan.
Bu kadar dinledik.
Furkan, Riyaz sen yemek verir misin? Yok vallahi yemeğim yok.
Ya Odun tayfayı davet ediyorum abi.
Adam yemek yiyor ya. Adam yemek
Sükunet.
Sen hangi
yiyor ya.
Git.
tayfadandın?
<laughs> Hangi tayfadan?
Ya Riyaz sen vurma açım açım. Furkan vurma açım la.
Ee, ee.
İtemler onda oğlum işte.
Sen hangi tayfadandın onu
Beko çok iyi iletişime geçiyor köylüyle.
Oduncuyuz oğlum biz.
Fe, Feni Oduncu.
La adam gözümün önünde patates yiyor.
Tam şey.
Allah'ın
Şey bu.
Orospu çocuğu ya.
şeyi ya.
Amına kodumun çocuğu.
Gözümün önünde yiyor herif. Gel.
Haram zıkkım olsun. Piçin evladı. İnşallah kalır boğazında.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Bekleyin geliyorum beyler.
Sakin olun.
Tamam.
Beyler.
Ya Resmen niye birini öldürdü yine?
Ya,
Sal artık ya.
ya bana saldırdı adam. Ben bir şey
Arkadaşlar lütfen
Ya aç
yapmadım.
toplantıyı bir rahatsız etmeyelim.
bırakıyorsun. Aç aç açım kardeşim açım ya.
Toplantı ya. Ben yemek vereceğim size.
Tamam gel.
Bak toplantıyı rahat lütfen.
Ben beni seçin var ya, yemek dağıtacağım köye.
<laughs> Vaade bak anasını satayım.
Bir şey yapmayacağım kan vurma.
Yemek.
Tamam.
Benim itemlerimi verir misin Riyazkan?
<laughs> Gerizekalı. Ya yapma yapma.
Ya benim pickaxe'imi de aldık.
Orospu çocuğu. Yavşak.
Hiç savaş.
Sen niye öldürüyorsun beni? <laughs> Sen niye öldürüyorsun?
Engel olmaya çalışıyorum ben. Ya
Oğlum
Evet, meclis başkanı.
arkadaşlar bir durun, başkan seçelim.
amına koyayım. İstem var.
Bir başkan seçelim.
Evet, meclis başkanı bile birini öldürdüyse bence bu, bu, bu mitingi kapatalım abi.
Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Oturun, şu anki <clears throat> erken seçim sonucu da ortaya çıkan başkan benim şu anda. Ana başkanı belirleyeceğiz. Oturur musunuz?
Yok lan öyle bir şey. Siktir git.
Lan sen okey dedin.
Ya bak eşeğe bak
Yapma şunu, yapma
Lan oyu
eşeğe bak.
ya.
zaten verdi.
Abi T B M M bile daha medeni ya Allah aşkına ya.
Ben bir şey yapmıyorum.
Onlar, onlar bile oturup yasa geçirebiliyor ya.
Hadi. Tamam oturun. Şimdi bak. Oturun artık yeter. Yeter artık hayvan. Ya bak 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 bak. Ne bu şimdi? Ne bu şimdi? Ne bu? Ne yapıyorsun?
Altına mı oğlum gidiyor. Oo.
Ne yapıyorsun?
Lan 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 çirkin. Oduncu orospu evladı.
Ne yapıyorsun? Ben de diyorum bunu kim aldı? Bundaymış salak oluyor.
<laughs> Adamın şeye bak, oduncu yolcu.
Ya ne yapıyorsun oğlum? Harbi diyorum bak.
Ya Furkan salsana kanka.
Tüm bu tüm şu şaka arasında en komik olmayan unsur sensin benim.
Tamam bırak
Oğlum
Salsana
bırak vurma
ya.
kanka.
vurma. Tamam vurma koyacağım.
Harbi diyorum zero komedi anasını satayım.
Tamam koyacağım.
Bu ne?
Evet.
Kim çaldı size?
Oğlum bu F, bu F ile iki el yapıyorsun ya, nasıl vuruyorsun soldakiyle?
Vur, vuramıyorsun soldakiyle.
Vuramıyorsun.
Onu kalkan için.
Meşale falan koruyorsun.
Kalkan ve meşale için var orası.
Aynen.
Beyler benim benim şey yok.
Ha ha okey valla.
Yemekle bir tane balta vardı, o yok.
Ya ananın.
Tamam bir şey olmaz ya. Tamam hadi artık.
Şunu çek de görelim insanları. Şunları çek.
Çocuğu.
Vurmasın.
Ya Reyazkan yemeğimi çaldın bari aç bırakma beni. Patates ver patates ver ya.
Ben, bak kardeşim beni seç. Söz. Sana söz, sana söz bak Bahar geliyor.
Önce önce şunu sonra ne yapacağım şimdi?
Yıldız lan bu. Oğlum.
Oğlum yan köyden geldiler lan, bu kim kanka? Buruna bak kanka. Bu bizden değil anasını satayım. Kim lan bu?
Girdin lan sen.
Al, al lan şunu araya. Kim lan bu kanka?
<laughs>
Lan dur benim benim niye ha.
Hop hop. Kim lan bu? Oo nasıl gıdıklanıyor? <laughs> Seslere bak.
<laughs>
<laughs> Gidiyor lan. <laughs>
Biz bence başkan ben, ben şu an anlık olarak bu köyün muhtarı benim bu arada.
Bunlar kim kanka? Bizim köyümüzde böyle uzun burunlu adamlar bulunmaz kanka.
Senin gibi muhtar olmaz olsun abi. Adamlar birbirini katlediyor, hiçbir şey yapamıyorsun.
Lan ne, ne yapayım abi?
İzliyorsun sadece.
Fiziksel şiddete karşıyım ben.
Abi asayişi sağlayamıyorum, böyle liderlik mi olur?
Asayiş sağlamayan lider mi olur? Aynen öyle.
Madene gidelim Allah'ın Kürdüne bak ya. <laughs> Kalk madeninde ara asayişi. Kürdistan fahişesi.
Ne?
<laughs>
Ben gidiyorum abi. Ben, ben bu şehirden abi kolay gelsin.
Oo.
Oğlum çok eskilerden bir laf geldi ya bir de Kürdistan fahişesi.
Hadi görüşürüz.
Hadi hadi.
Hadi beyler şu mitingi yapalım sonra da gidelim buralardan ya.
Evet, madenci istemiyorum.
Oğlum ben ne ben ne yedim böyle? Kim attı lan onu?
Köyümde madenci.
Otur otur oturun. Bak sizi koltuk yaptım. Daha ne yapayım ben size ya.
Ya amına kodumun Alp'i. Odun keserken öldüm. Madende seni var ya parça pinçik ederler. Hala madenci istemiyorum diyor. Ne anlatıyorsun kanka ya?
Lan gelme gelme gelme.
Odun keserken öldüm ya. Adam odun keserken öldü kanka, hala madenci istemiyorum diyor ya.
A F K kaldım, zombi öldü. Ben ne yapayım? Senin gibi şey...
Daha kötü anasını satayım.
Oğlum iki aydır eşyalarınızı arıyorsunuz.
Kanka bu, bu ağaç çok vur, bu, bu ağaç çok vuruyor ya.
Hala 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 kestiğiniz şeyi bulamadınız.
Ne yapacağız ya?
E, odunu bulamadınız.
Ya tabelamı niye çıkırdın aptal evladı?
Tabelamı geri ver.
Tabelamı geri ver.
Tabelamı geri.
Ya Reyazkan ver artık şu
Abi hadi gece oldu.
Elle vurdum.
patatesi.
Elle vurdum. Bir şey yapmadım.
Ya e, yok yok bak sadece tabela ve şeyim yünüm var.
Patates var patates.
Başka hiçbir şeyim yok.
Lan gece oldu anasını satayım, bir şey yapamadınız ya.
Bir daha kırarsan da Askan var ya.
Time set atıyorum. Time set atıyorum bu arada.
Hayır, burada propaganda yapamazsın.
Atma atma kanka atma.
Burada pro- propaganda yapamazsın.
Oğlum miting yapmayacaksınız mı?
Burası
Propaganda yapmayacağım kardeş.
Ya bir ananızı bir çekinin.
Açık hava
Orospu evladı taht yaptı kendine.
konseyi oldu ya böyle.
Bu ne
Hayır salak, ben siz,
Bu ne oğlum?
yapıyor?
siz oturun diye yapıyorum.
Wow, holy shit.
Bu ne oğlum?
Oha.
Sen ne yapıyorsun böyle?
Dur.
Ya bak amına koyayım.
Oğlum ne oldu lan bir anda? Ne oldu oğlum? Sabah oldu bir anda.
Çantan attı.
Times'te de
Niye?
Bilmiyorsun.
Oğlum miting yapmaya çalışıyorsunuz.
Eşek olduğu için yani.
Gece olacak, zombi gelecek. Bu sefer de onunla uğraşacağım.
Tamam oğlum işte uğraşsın.
Oduncular
Oo kanka böyle pusi madencilerle zaten yani.
Ha.
Ha ya.
Ha, bak sen yukarıda ne yazıyor baba bak.
Ee, bir git ya.
Bak gördün mü? Gördün mü? Bak yukarıya bak, şuraya bak.
Şunu, şunu, şunu tarıma terzici falan yapsanıza şunu ya. İplik yapsın evde.
Şuraya baksana. Oo. Ne oldu lan, zorunuza mı gitti?
E, evde iplik yapsın evde.
O evlatları zorunuza mı gitti?
<laughs>
Abi hayır ya, bu ağacın rengi diğer ağaçtan farklı, bunu kesemem. Vurmaz, evime uymaz.
Abi hayır, bu madende hava bir derece daha soğuk.
Elle vurdum.
Çok şey yaşıyorum. Bırakın beni artık.
Abi.
Hiçbiriniz beni anlamıyorsunuz.
Üşüyorum. Öleceğiz abi. İkramiyemizi de ertelediler zaten.
Ya ölürsem devlet bana bakacak değil mi? Çok şey yaptım çünkü.
Kanka ya, bu ağacın rengi farklı. Kuzey kızacak bize. Sadece buraya ağaçtan toplayın dedi.
Sen ne diyorsun amına koyayım?
Sen ne diyorsun oğlum harbi?
Lan bu ne oğlum?
Ne anlatıyorsun kanka? Bu laf neydi?
Adam attığı lafa bak anasını satayım. Ben de anlamadım ki.
Bu laf neydi oğlum ömrümde?
Doğa, bunlar sabah saldırmıyor sen vurmazsın.
Evet.
Ha, oha lan olaya bak. Yemek versene o zaman.
Yok.
Lan ben açım, patates var ya.
Öyle bir
Yemek ver Rezkan.
Sizin gibi köylü oduncular zaten patates olur anca amına.
yok, yemek yok, yemek yok.
Rezkan yemek ver.
Lan sen madende aç kalıyorsun. Ben bir şey diyor mu sana?
Ben madende vallahi krallar gibi besleniyordum.
Ne yiyorsun?
Kanka.
Zombi eti mi? Zombi eti mi yiyorsun?
Adamız.
Ne krallar gibi besli? Zombi eti krallar gibi besliyor.
Havuç yiyorsun ya hani ya sen de hani
Taş, taş yiyoruz anasını satayım, ne var yani?
<laughs> havuç yiyor bu amına koyayım zaten kanka.
Bugün taşıyan yarın benim yarrağımı da yer aga. Bu madencilerle olmaz ben diyorum yani.
Oduncuların anneleri bize bir yemek hazırlıyor. Ee, madenler.
Eee.
Ha.
Furkan ne yapıyorsun kanka?
Niye vuruyorsun amına koyayım?
Kuzey yemek versene Kuzey.
Niye kırdın?
Tat ettim kanka. Bir şey mi yaptım oğlum?
Açım aç.
Kuzey
Ben madenime gidiyorum abi.
Vereceğim bir saniye.
Bu orospu çocuklarıyla uğraşmam lazım.
yemek.
Orospu çocuğu Reyaz Kan.
Bu.
Aptalsın amına koyayım.
Bu.
Ben bunlarla uğraşmam abi.
İ
Bunlar bizim emeğimize
it,
E siktir git ya şey.
hırsızlık yapıyor.
İtadakimasu.
İtem aldım bizden oradan yavşan
Kardeşim
Yemek kalmamış ya.
evladı.
sanki emeğine hırsızlık yapıyormuş. Peki bir tane taş getirdim buraya
Nasıl kalmamış ya?
Vallahi kalmamış.
da. Bir tane taş getirdim buraya da şey yaptık sen.
Kardeşim beş kişi odun kesmeseydiniz belki taşınız olurdu şu an.
E kardeşim demek ki sen yönetime geçmeyecekmişsin. Sen yönetimi sağlayamamışsın o zaman yani.
Ben neyi
Sen görevini becerememişsin
Diyecek
yönetemeyecektim abi?
hacı.
sen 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 diyecektin orada beş kişi gitmeyin.
Abi sen oyunu kuzeye vermedin mi?
beş kişi ben o sen ne o ne oyun kardeşim, o geçti.
Oyunu kuzeye vermedim mi? Dedim zaten, gelen oldu mu abi? Ne yaptın? Oradan sonra başkanın abi.
O geçti. Biz ilk biz biz ilk günde üç kişi gittik oduncu olarak.
Başkanına diyeceksin abi onu, ben dedim başkana.
Sen diyecektin ki üç kişi oduncu mu olur diyecektin. Sen de yürek olsa derdin.
Harbi kardeşim ya.
Ee ben dedim zaten birader.
Sen C H P sevdan yüzünden susmuşsun demek ki. Millet önüne koymuşsun yani C H P'yi.
<laughs>
Anlatıyorsun amına koyayım ya.
Ya açım ya.
C P benim lan.
Açım aç. Beko Allah'ını.
Kaan. Arkana bak Kaan.
Siz başkanı yalamaya devam abi, ben bu kadar diyorum.
Azrail'in geliyor kanka.
Ben madenimi yaparım.
Eyvah Yunus ona gitti. Eyvahlar olsun.
Ben buraya
Adamdan mit adamdan miting yönetemiyor abi, adama oy verdiniz, helal olsun.
Lan kan!
Abi
Lan kaç lan! Yavşak seni. <laughs>
<laughs> Mal. Amacım buydu.
Şimdi bir, bir patates olunca da laf edersiniz kanka.
Şimdi enayi gibi gel oraya.
Bir büftek yirmi patates olunca da laf edersiniz.
Tamam beyler hadi şey yapalım.
Diye.
Hadi.
Oğlum biri çarmıh yapmış buraya.
Zorba olmayalım beyler hadi.
Ne?
Kanka olalım.
Oğlum yemek lazım ya. Açlıktan gebereceğim şimdi.
Ya bak işte tamam, bence bir, bir toplanalım. Şu an toplantı lazım çünkü herkes, herkes zor durumda.
haç yapmış.
Tamam hadi.
Kesin bu oduncular yaptı bak.
Bak hayır abi.
Neyi?
Oy verdiğiniz adama bakar mısınız? Adam sizi kutuplaştırıyor. Ben bunu istemiyorum işte.
ya Değil mi kanka ya?
O, oduncular ne kanka?
Odunla buraya odunla bir haç
Abi sen ne diyorsun? Madencilerin hakkını aradın mı ki kutuplaştırıyor laf yapıyorsun abi?
Ya bir dur işte sizin hakkınızı Birader ben burada sizin hakkınızı aramaya çalışıyorum işte.
Sen öyle bir şey diyemezsin bu adama.
Bir dur, bir izin ver.
Buraya haç yapmış biri.
Kavga etme.
Alo haç yapmış. Haç.
Ben burada sizin hakkınızı aramaya çalışıyorum.
Haç
Bir sabit durun.
Buraya biri haç yapmış ya.
Ya ben
Bak ben bundan...
Aa, hayır abi o, o açı ben yaptım ama haç olsun diye değil. Yani ne bileyim Anlayalım ne yani.
tamam. Tamam Yani <laughs> yeterli.
şey. Yani.
Bence bak ben size oturma,
neyden var ya.
Zamanı beyler.
Oturma alanı da yaptım size. Bir durun oturun konuşalım.
Kardeşlik zamanı beyler.
Oğlum açlığım iki buçuk, yemin ederim yerim ben bu konferansta
tamam, al, kar, katılımcıya yemek veriyorum arkadaşlar. Katılımcılara yemek veriyorum.
Lan gel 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 gel, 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 al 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 ka almasın.
hadi hadi hadi
Kan alma kan. Orospu çocuğu aldı, siktir git. Gel buraya.
Oturun, Oturun konuşalım Babala T V.
Dur ben kemik attım yere, istiyorsan alsın. Merto Paşa kim lan?
Kan aldı ya zaten yani.
Oğlum
atsanıza, bende yok. Bende yok.
Kan alacak ya.
Tamam gel şuraya at, şuraya at, gel at.
Monaco baskın
çocuğuna bak ya. Aa.
Harbi Monaco mı lan?
Kim lan?
Merto Paşa.
Olabilir bu arada harbi. Bilmiyorum ama.
Yok değil değil, benim eski
Atsana atsana Beko Beko.
Attım attım eski realme
Beni atsana.
Ba Batu Kantan gelsenize buraya.
Allah'ını sikeyim senin ben.
Ben, eşi, ben emeğim değil mi abi? Bunlar öyle boş boş
Tamam gel gel, ben hakkınızı arıyorum sizin, gel. Bak gel. Tamam o zaman vaatlere başlayacağız arkadaşlar, hadi gelin. Efendi efendi ben anlatacağım size vaatlerimi. Hadi.
Ben dinliyormuşum gibi yapın abi, ben oradaymışım
Olmaz, ben ışınlayacağım sizi yoksa.
Tam ışınla beni.
Tamam gel Batuhan.
Oraya kadar yürüyemem. Çok üşeniyorum.
Işın, ışınla ya.
Oturun abi, kavga etmeyin.
seksen oğlum.
Otur abi otur otur eğil otur, herkes otursun. Ön hiç fark etmez, dostluk şu an. Önce ben vaatlerimi anlatacağım, sonra Yasin anlatacak.
Kardeşlik zamanı.
Oturun. Batuhan oturur musun?
Bir saniye.
Madenci olacağım ben de, gel hadi otur.
Ne demek oğlum bu nasıl bir...
Ooo! Kanka siz nasıl
Yandık. Yandık ya.
Pardon. Kanka siz bayağı iyi.
Tamam o, o, oturun oturun otur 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 otur.
Gelen.
Gel buraya Reaskan.
Bir anda gelen.
Bak herkesin tamam e, timer'ı hazırlayın.
Kanka,
İkimiz, her kişinin katılımcının özür dilerim. Adayın bir buçuk dakika konuşma süresi var. E, vaatlerimizi anlatacağız sırasıyla.
Tamamdır.
Abi ne vaati? Bu Reaskan'a kim oy verecek? Ne boş yapıyoruz?
Ya <laughs> ben de bilmiyorum da o, olay demokrasi işte Muharrem İnce olarak yer alıyor işte.
Kim verecek ya?
Hadi.
Değil mi? Atatürk'ün İlk seçimi.
Abi.
Otur, otur dinle beni. Ben başlıyorum. Arkadaşlar şimdi öncelikle hoş geldiniz. Benim sizden bir numaralı vaadim şudur ki öncelikle buradaki bu kasabadaki ada kasabasındaki hakları eşitleyeceğim tamamen. Ee, oduncuların <laughs> Atatürk oduncuların ve madencilerin eşit şartlarda, eşit alanlarda, eşit kazançlar almasını sağlayacağım. Emin olun ki bunu yapacağım. Örneğini birazdan göreceksiniz eğer seçilirsem. Ee, öncelikle şöyle ki çalışan sayısını eşitlemek ana amaç. Lütfen şu an yorum zamanı değil. Birazdan yorum yaparsın. Ee, <clears throat> mikrofon sana da gelecek. Bir de şu tabelayı hangi gerizekalı kırdı? Adam kodunu koyamıyor.
Ben kırmadım.
Tamam.
<laughs>
Şimdiki şöyle. Öncelikle oduncu sayısının bir tık düşürmeyi planlıyorum. Madencilere daha güvenli, daha sağlıklı gidişat sağlayacağım. Her madene gidişinde belirli bir yemek stoğu ve malzeme stoğu vereceğim onlara. Bunlar tabii ki odu, oduncular için de, oduncular için de geçerli.
Bir ekmek. Her madene bir ekmek.
Ben, ben, ben verdim oyu.
Bir saniye lütfen. Oduncular için de geçerli. Ayrıca şöyle ki e, iki tarafında kendi hanesi olacak. Oduncuların kendi e, binaları ve madencilerin kendi binaları olacak. Ama şu şekilde bunlar özel binalar değil, isteyen istediği tarafa gidecek. Bunlar sadece stok bölümleri. İsterseniz orada han olarak kalabilirsiniz. İsterseniz stok biriktirmek için yapabilirsiniz. Bu size tamamen size kalmış. Ee, ve her birinizin kendine özel evi olacak. Bunları ben size sağlayacağım. Evlerinizi birebir ben kendi ellerimle inşa edeceğim. Yemek stoğunuz da keza. Efendim söyleyecek bir şey mi var?
Yok bir an şey oldum da pardon.
Tamam.
Kendim hakim olamadım.
İsteyenin evini kendim yapacağım. Ee, yemek stoğunuzu birebir ben ayarlayacağım. İlk günden bak bana bir gece verin, bir gece verin. Önünüze yemek stoğu dökeceğim. Bana bir gece verin sadece. Bu kadar. Vaatlerim bu kadar. Reaskan sende sıra.
Şimdi.
Lütfen lütfen. Hayır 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 yapmayın yapmayın yapmayın.
Arkadaşlar.
Hayır.
Arkadaşlar.
Bak o vurdu, ben elimi kaldırmadım. O vurdu, ben elimi kaldırmadım.
Bu beni dinleyin.
Az önce ağzına alırken bir şey
Aklında tut.
Bu adam
demiyordun.
Hadi.
Aklında tut.
Ağzına, ağzına alırken bir şey demiyordun az önce.
Tamam.
Aklı, aklında tut. O vurdu, ben bir şey yapmadım.
Hadi hadi. Tamam sessizlik istiyorum. Reaskan hadi.
bu adam yirmi yıldır iktidarda. Artık bu adamın gitmesi lazım, tamam mı? Yani bugün dünden bugün dünden daha fakirsen tek sebebi Kuzey.
Amına koyayım.
Ben bunu söylemek istiyorum başta.
Neden ya? Ne yaptım oğlum?
Tamam mı?
Oo.
Oğlum bu başkanı mı versek ya? Bu başkanı mı versek ya?
Başkan oley.
Bak görüyor musun? Sen daha kendi halkına...
Başkan oley.
Ya na... Ne?
Başkan oley.
Ne?
Allah Allah.
Oo, lan, lan ne hareketleri varmış bunun da ya.
Bir, iki, üç.
Atakan.
Boz!
Reaskan.
Boz! Reyazkan'la bahar gelecek.
Reyazkan ben süren doluyor. Bir dakikan kaldı.
Tamam.
Reyazkan.
Bir dakika daha, bir dakika daha.
Ben, ben halkım, ben halkım için çalışırım Kuzey. Senin aksine ben halkım için çalışırım.
Ben de ben adama ev vaat ediyorum. Ev yapacağım diyorum iki gün içinde size.
Evimiz olsa ama, ama içinde bir şey olmadıktan
Evet.
Ya içini, evini ben yapacağım, içini de dolduracak imkan sağlayacağım diyorum.
sonra bir anlamı yok kardeşim.
Daha ne yapayım?
Ben içine-
Ya size hafta haftalık haftalık kira ben ödeyeceğim arkadaşlar. Bakın haftalık olarak ayağınıza yemek getireceğim dedim.
Evet halkım. Ben Kemal gidiyorum.
Elmasla
<laughs> Tamam tamam bu kadar. Bu kadar.
Gidiyor.
Kemal Bey, Kemal Bey geri gelin, geri gelin.
gidiyor.
Hadi.
Bak o tamam.
Tamam tamam hadi hadi.
Şimdi
Lan bunlar ne neler geldi oğlum, bastılar köyü, bunlar kim?
bak akşam tamam o geliyor. Siz beni dinleyin şimdi.
Kimler geldi oğlum?
Bakın, Kuzey Güneş Boya ver Arkadaşlar lütfen beni dinleyin.
Bunlar kim kanka?
Kuzey Güneş Boya vermek isteyenler lütfen chat'e bir, Reyazkan'a vermek isteyenler iki yazsınlar. Hadi başladı şu andan itibaren. Feni'yi atıyorum sunucudan. Allah da belanızı versin. Ee, evet hala üç kişinin oyu daha geçerli. Arkadaşlar hadi.
Allah'ım.
Hadi.
Hanginiz bir oğlum?
Şaka yapanları elmasla tamam ileriki zamanlarda şu an e, düşük da ah.
Ya yok o zaman kardeşim.
<laughs> Hadi oylarınızı verin. üç kişinin daha eksik.
Ama bir şey olması lazım.
Ben gidiyorum, alın al al anasını al al şapkamı da al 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 al.
Ya. Aldım valla. Allah aldım giyiyorum ben beyler. Eyvallah.
İyi şapkasını at fırına yeriz. Şapkasını at fırına yeriz.
Açım aç açım. Şapkayı verin yiyeceğim. Ver şapkayı.
<laughs> Şapkamı ver.
Patlayacağız. Patlama var. Patlama var.
O var ne demek ki?
Bu akşam bir sesler var.
Bize gel biz de Kıbrıs'ı kuralım amına koyayım.
Kıbrıs öyle bir şey değil.